Keyifler nasıl?
Sağ olun, sizi sorun.
Takip ettik de ufaktan bir, bir merhaba diyelim.
Ay ben sizi gördüm de takip ettim sandım ya.
Yok. <laughs> Sizi pek fazla göremediğimiz için e, takılalım peşinize dedik. Nasıl, neler yapıyorsunuz?
Vallahi uzak kaldık birbirimizden. İyidir, sizi sormalı.
İyi, tatilde değilsiniz. İstanbul'da olan nadir insanlardan birisi sizsiniz herhalde.
Evet evet, çok tatil yapamadık da işte e, yavaş yavaş konserlere başladık biliyorsunuz.
Evet.
Ben de onun hazırlıklarıyla uğraşıyordum.
Nasıl gidiyor konser takvimi? Programı hızlandı herhalde.
Güzel güzel dinleyenler, insanlar da e, eğlenmek istiyorlar, müzik dinlemek istiyorlar.
Evet.
Eski günlerine geri dönmek istiyoruz hep, hepimiz yani.
Siz de sahneleri özlemişsinizdir diye umuyorum.
Aynen, çok çok özledim hem de. Özlemez miyim? Acayip e, e, hisler içindeydim. Geçen akşam Ankara'da ilk başladık konsere.
Süper.
E, bayağı heyecanlandım. Zaten yok, bulamadım ama önemli değil.
Tatil yapmaya fırsat bulabildiniz mi bu arada?
Zaten zaten uzun bir süredir dinleniyorum yani.
Sahne bana yetiyor diyorsunuz. Evet.
Pek tatil ihtiyacı hissetmiyorum o yüzden.
Albüm çalışmaları var bir yandan da Serdar Bey ile beraber yaptınız.
Evet, e, Serdar'ın albümünde benim de bir şarkım olacak.
Evet. Bitti mi acaba çalışmalar?
E, bitmek üzere aslında. Çok her, hemen hemen hepimiz tamamladık gibi. Çok yakında ne kadar güzel şarkılar var. Gerçekten çok e,
Sizin yaptığınız bir e, albüm çalışması var mı? Bir çalışma.
benim albüm çalışmam da var. E, aynı zamanda bir single çalışmam var. Onun dışında Şehrazat projesinde bir şarkım var. Bayağı e, gümbür gümbür oldu gerçekten bir anda üst üste.
Süper. Siz gümbür gümbür geliyorsunuz Gülşen Hanım. Var mı bunların içerisinde bir sürpriz e, bizim bilmediğimiz acaba? Güzel merak uyandıran.
E, şu anda işte bunlar dışında bir şey yok aslında. Konserler, şarkılar. Kaldığımız yerden hayata devam etmek istiyoruz hepimiz. Ben de öyle.
İyi, süper. Çok çok teşekkürler.
Tamam, yormayayım sizi fazla.
Azur Benan nasıl onu sorsaydık.
O da iyi büyüyor abisi. Çok teşekkür ederiz.
Bu pandemi sürecinde bayağı ilgilendiniz onunla. Sizin için de bir avantaj oldu aslında bu durum.
Evet, çocuklar için bir yandan zor, bir yandan da iyi oldu. Ee, hiç göremeyecekleri kadar annelerini babalarını e, imkanı olanlar tabii ki diyeyim. Gördü, görmek e, şeyi oldu, fırsatı oldu.
Bu zor durumu avantaja çevirdiniz biraz da.
Evet, biraz öyle oldu. Ne mutlu. Keşke bütün çocuklar bu kadar anneleriyle, babalarıyla ve gerekli ilgiyi, alakayı görerek, hak ettikleri hayatı yaşayarak keşke e, çocukluklarını geçirebilseler. O bizim kanayan bir yaramız, e, ülkemizde e, duy, duyduğumuz e, haberler, yaşananlar, e, yargıda olanlar falan gerçekten e, çok kötü bir gündem var çocuklar açısından da.
Günümüzde de çok yaşanıyor böyle olaylar.
E, o çok üzdü bizi tabii ki. Böyle bir durum arkadaşlar, ben birazdan da zaten özel mülke gireceğim.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz de sizi de
Tamam. Bir fotoğraf da rica edebilirim
Çok
yormayayım.
ben.
teşekkürler. Çok sağ olun.
Affedersiniz.